Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün Alparslan amcamla beraber Bundesliga paketleri geldi. Bunları bekliyorduk. Şimdi onları açacağız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bundesliga tekrar geldi. 4 tane 2 hafta önceden kalan fişimiz vardı.
Aynen burada.
Şimdi fişler burada zaten. Bunlara ek olarak 5 tane paket aldık.
Evet.
Şimdi 5 paketi açacağız. Eğer içinden bir tane adam çıkarsa tabii daha iyi olur.
Aynen.
6. paketi de açacağız mecburen o fiş için.
Ama videoyu durdurup
Şu anda paramız yeterli değil 6. paketi almaya. Onun için 5 tane paketimiz var. Bir şekilde ayarlayacağız ve de inşallah bunun içinden de adam çıkar da 7-8 tane paket açarız.
aynen ekleyeceğiz devamına videonun yani.
Evet diye umuyoruz. Bakalım İnşallah güzel bir şeyler bu sefer çıksın.
Şimdi başlayalım. İnşallah.
Bu sefer
Önceki videoda Marcelo çıktı, çok iyi olmuştu.
çok iyi olmuştu. Bu sefer de iyi bir şeyler bekliyoruz. Zaten 2 tane garanti olarak Bundesliga'dan adam gelecek.
Açacağız adam.
88 üstü.
Aynen öyle.
Bunların içinden, bu paketlerin içinden adam çıkarsa da mükemmel olacak.
Şimdi başlayalım.
Bakalım, başlıyoruz.
İlk paketi bu sefer sen başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben başlıyorum ilk paketlerde.
Hadi bakalım diyelim ve başlayalım.
İnşallah bir geri dönüş gelir. İnşallah.
İnşallah. Veya bu Bundesliga'daki 88 üstü adamlardan biri gelirse de bu çok iyi olur.
Çok iyi olur. Bismillah. Şu anda Bundesliga fişi geldi.
Fiş geldi.
Ama inşallah bir geri dönüş.
İnşallah.
Ama şu an elit bile yok. Elit çıkmadı bile.
Evet. Elit bile çıkmadı. Elit.
Neyse, sağlık olsun. İnşallah daha iyi biri çıkacak.
Sağlık olsun inşallah.
Allah'ın izniyle.
Devamında inşallah bir şeyler gelir.
Basıyorum Sosa. Şu anda hiçbir şey yok. Hadi bari bir tane oyuncu ver be. Hadi.
Fiş.
Fiş çıktı Allah'ım yarabbim.
Yine fiş geldi. Bari bir elit adam çıksa.
Elit bile çıkmadı şu ana kadar.
Bu sıra elitler de şu anda en düşük elit 15.000. Yani 80 elit gelse bile iyi olabilir yani şu anda.
Aynen öyle. Sorun yok yani ama Martial iyi.
Evet, Martel iyi. Bu da değerlidir az buçuk. Fiş geldi.
Ah, fiş geldi Allah'ım.
Kötü oldu ve devam ediyoruz. Fakat altınlar çok kötü ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Şu an için çok kötü. Bakalım şansımız devam ediyor. İnşallah iyi bir şeyler çıkar diyoruz.
İnşallah.
Ama oyun yavaşladı galiba.
Bir şey olmaz.
İnternetten
Açılır inşallah.
biraz kaldı.
Hemen devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi ben açayım. Stancu. Şu an hiçbir şey yok.
Hep altın geliyor ya.
Neymar!
Çok iyi.
Oho, harika oldu bu.
Evet, muhteşem. 88 Neymar Bundesliga fişi geldi. Muhteşem ya.
Neymar, evet ya, evet işte adamın.
Bu herhalde en azından bir 300 bin vardır diye düşünüyorum ben.
Ama bilmiyorum ben de ne kadar olduğunu, o kadar olduğunu zannetmiyorum Serhat.
Çünkü sol kanat bence vardır ama. Hadi inşallah.
Fark etmez ama iyi oldu en azından.
Bu ne?
Etki oyuncusu.
Sorensen artacak.
Yani artacak inşallah. İyi bir şeye çıkar ama bir tane iyi bir elit daha gelse mükemmel olacak.
Hadi daha bir tane daha iyi bir elit gelsin ya. Hadi. Ya da bir tane oyuncu gelse.
Oh be!
Oo! İşte bu.
İşte bu kadar be! Harika, harika.
İşte bu. Muhteşem oldu kaleci ama çok iyi ya, çok iyi.
Çok iyi bir kaleci, çok sorun yok. Tamam, çok iyi.
Bırak bunu ben basayım bir elit diyecektim ama gelmedi.
Evet, harika oldu, mükemmel oldu.
Muhteşem oldu arkadaşlar.
Şu anda planlara geçelim.
Dur planlara geçelim şöyle.
Şimdi açmayacağız o beşli fişi.
Aynen.
İkisini peş peşe açmayı düşünüyorum.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım. Biz şimdi videoyu
Durun bir dakika bulalım. Şöyle gördüğünüz gibi.
koyalım ama açmayalım.
Kaç tane? 2 tane daha açacağız.
İki tane daha gerekecek. İki tane daha gelecek.
Evet, 2 tane daha açacağız arkadaşlar. Şimdi videoyu aynen durduracağız.
Bir adam satıp geri döneceğiz inşallah.
Geri döneceğiz şimdi arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi Emre de bizimle.
Evet, oğlum da aramıza katıldı.
Sattık.
Kalan iki paketi oğluma açtıracağız. Bakalım Yunus Emre'nin şansına ne gelecek?
Evet. Şansına. Aldık paketleri, oyuncu satıldı.
Evet.
Emre paketleri aç bakalım hadi.
Aç bakalım oğlum.
Al.
Hadi aslanım.
Aferin be.
Biliyor, ben ona çok paket açtırdım geçmişte.
Kırmızı çıkarsa sevineceksin değil mi?
Sevineceğiz. Hadi bakalım oğlum. Oh! Güzel.
Gomez güzel. Aferin.
Aferin oğluma benim.
Fiş.
Fiş geldi. Fena değil. Az önce açtıklarımız çok iyi olduğu için sorun yok.
Hadi aç. Hepsini aç.
Devam ediyoruz.
Dur ben böyle çevireyim.
Çek bakalım.
Dur çekeyim. Heh, aç.
Hadi bakalım Emre. Hadi oğlum.
Aç. Aferin hadi. Bakalım. Bir tane de bundan ben
Ha, güzel. Aferin be Emre'ye.
Aferin be. Ne güzel açtın öyle.
Hadi bakalım.
İyice artık öğrendi, ustalaştı o da.
Evet, şimdiki sıradaki paketimizde Emre bakalım ne çıkaracak. Hadi oğlum. Oo, harika.
Oo vay.
Aferin sana ya.
İşte bu.
Çok akıllı bir çocuk.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Bir de buradan bir tane daha oyuncu gelirse var ya, çıldırırız.
Evet Emre. Fiş geldi.
Fiş güzel olsun.
Sağlık olsun. Çok güzel paket açılımı oldu.
Deni güzel.
Sahne de güzel.
Yine 15-20 bin vardır.
Sorun yok. Şimdi iki fişimiz de geldi.
Ay pardon, pazara girdim.
Asıl meseleye geldik.
Şimdi oyuncuları alacağız.
Şimdi
İlk önce şeye koyalım. Daha sonra aç yapalım. Bu hepsinin şey mi alacaksın?
evet, şimdi hepsini Dortmund alacağız.
Dortmund mu alacaksın? Evet.
Beklentimiz Sokratis, Aubameyang, Sokratis, o Meo da fena değil.
Zaten iki tane açabiliyormuşuz. Evet. Daha sonra aç diyelim. Daha sonra aç diyelim. Buradan iki tane Aubameyang gelirse muhteşem olur.
Ya mükemmel olur da geleceğini zannetmem. Şimdi birinciyi Emre açsın, ikinciyi Serhat'a açtıralım.
Olsun. Hadi birinciyi Emre açsın.
Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım. Hazır mısın Emre?
Hadi bakalım Emre.
Hadi Emre.
Hadi oğlum.
1 2 Guerrero.
Guerrero. Yani fena değil, bu adam değersiz bir oyuncu değil ama tabii Aubameyang olsaydı daha iyi olurdu.
Daha iyisi gelebilirdi.
Şimdiki şansımızda inşallah Sokratis Aubameyang.
İnşallah bir Aubameyang.
Sokratis Aubameyang.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi ya, yine aynısı geldi ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Kötü oldu bu ya.
Çok kötü oldu.
Ama yine de çok yani zararda değiliz.
Yine ne zarardayız, ne çok büyük kârdayız. Çıkan oyuncular zaten burada.
<clears throat> 750K
Şu.
Hangi bunlar mı çıktı?
harcamıştık.
Bunlar mı çıktı?
Zaten bu
Evet.
Şunlardan çıkmıştı.
geçen haftaki 4 fişimizden dolayı her
Evet, daha önceden çıktı onlar.
Baba elini çek.
türlü kârdayız. Bakalım yani bunları sattıktan sonra daha iyi bir şeyler yapabiliriz.
Göster takım istiyorsun.
Takımımızı gösterelim tekrardan. İlk 11'i gösterelim. Gerek yok.
Taktik. Hangi taktik?
Şöyle. İlk 11'imiz bu.
Takım zaten böyle.
Takımımız gayet güzel. Bunlarla beraber biraz daha geliştirebileceğiz inşallah. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha bir dahaki bölümlerde Emre'yi de istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Evet, iyi geceler de oğlum.
Hepinize iyi geceler. İyi geceler de bakalım.
Evet, iyi geceler dedik.
İyi geceler. Evet, güle güle.
Aferin sana Emre.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.